Sayın izleyiciler, Adana Kozan ilçemizde Karahamzalı köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçilen ve tarihe geçen Osman Seğmenoğlu ile röportaj yapacağız. Annesi ve babası da yanında, ikisinin ortasında muhtarımız güler yüzlü bir muhtarımız. Öncelikle hayırlı olsun muhtarım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Önce babanızı şey yapalım. İsim ne amca?
Hayır.
Halil mi? Evet. Teyzeciğim?
Emine, Emine.
Emine. Evet, aslan gibi bir oğlan yetiştirmişsiniz.
Sağ ol.
Değil mi efendim?
Sağ ol.
Şimdi de köyünüze hizmet edecek. Evet. Size muhtar olacağı zaman fikrini sordum amca. Önce onu soralım. Baba ben muhtar olmak istiyorum dedi mi?
Amcanın kulağı duymuyor.
Duymuyor.
Sen söyle oradan.
Muhtar olacağım diye söyledi mi diyor.
Ben biliyorum canım. Ben bana duymadım yani.
Söylemedi.
Benim de haberim yoktu ki.
İşte hemen.
Evet, kendinizin muhtarın haberi yoktu. Evet, hikayesini anlatacağız az sonra.
He işte öyle.
Evet. Evet teyze, sizin de sonradan haberiniz oldu değil mi efendim?
He evet.
Evet. Şimdi bu muhtarımızın çocukluğu nasıl geçti teyze? Anlat bakayım. Yaramaz mıydı?
<laughs> Yok yok, yaramazlığı da yok. He yok.
Yaramazlığı yoktu. O
Yok yaramazlığı yok.
Yok.
hizmet yaptı size değil mi? Evet.
Yapmadım ufaktan beri. Çocuklarım benim öyle asılık yapmaz.
Yok yok.
Ben dışarı gitmedim.
Evet, devamlı köyde annenin babanın yanından
Hep e, köyde, traktör, çiftçilikle.
He.
ayrılmadın değil mi efendim? Aynı evde yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet, çok güzel. Biz böyle birleşik aileleri ben seviyorum.
Evet.
Türkiye'de birçok yerde görüyoruz.
Birliğe yeter yok yani.
İlkokul okudum. İlkokul ikinci sınıftan sonra hep başka sınıf başkanlığı yaptım.
Evet.
Askere gittim işte. Ondan askerde de altı aydan sonra hep onbaşılık yaptım.
Evet, hep yöneticilik, hep idareciydi.
Hep idareciyim.
Şimdi sizin bu Karahamzalı eski köy şimdiki mahalle oldu.
Evet.
Tüm şehir yasasıyla
He.
Evet.
sizi buraya idareci olarak seçti. Bu Karahamzalı köy o zaman köydü. Köy halkına da ben Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak teşekkür ediyorum. Çok güzel bir insan seçmişler kendilerine hizmet edecek. Gerçekten arkadaşımızın hem kişilik kabiliyeti hem imkanları var.
Hı hı.
Bu mahallenin hizmetlerinin tamamlanacağı kanaatindeyim bu beş yıllık periyotta inşallah birkaç dönem e, muhtarlık yapmasını isteriz.
İnşallah.
Muhtarım, bu köyümüzün, yine de biz köy diyelim. Burası sayın izleyiciler rakım altı yüz on rakımda yarı yayla bir e, konumda kurulmuş Osmanlı'ya dayanan bir köy değil mi efendim?
altı yüz on.
Eski bir köy.
Evet, evet. Eski bir köy.
Eski bir köy.
Eski köy.
E, çok güzel, serin. Bütün e, sıcaktan kaçmak isteyen insanları buraya davet ediyoruz.
Evet. Yaylaya gelen de çoktur.
Evet.
Ama suyumuz yoktur.
Suyumuz, <laughs> evet, yaylaya gelen çok ancak suyumuz yok. Bunu da ASKİ, Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı ASKİ Genel Müdürü'ne duyuruyoruz efendim.
Evet, dilekçemi verdim.
Dilekçesini muhtarımız vermiş.
Evet.
İçme suyu şebekesi yok sayın izleyiciler buranın.
Evet. Üç tane de şık önerdim.
Değil mi efendim? Evet.
Ee, köyde Kuyu açılması vesaire.
Evet.
Kozan'a giden belediye şebekesinden Karabucak'tan gidiyor.
Suyun. Evet.
Oradan verilmesini vesaire. Şerifli köyünde cazibeli olarak akacak buraya su var.
Evet.
Orman işletmesi de şeyine akıyor, havuzuna.
Evet.
Oradan da alabilirler diye oraya bildirdim.
Çok güzel. Bak sayın izleyiciler, yani biz sadece bazı muhtarlar ya bizim su sorunumuz var, çözün de nasıl çözerseniz çözün diyor ama bu arkadaşımız e, onlara seçenek de sunmuş. Yani üç tane su imkanı tanımış, iki tane cazibeli gelecek su var, bir tane de sondaj imkanı, imkanı var değil mi efendim?
Seçen son iki tane değil, bir tanesi cazibeli. Karabucak'a giden de dinamoyla,
Pompa ile basılacak.
Ha,
pompayla basılacak.
Evet.
Evet.
pompayla.
Evet.
Köyümde de mühendisle, eğer köyümde varsa dedim, mühendis getirin. Bakalım neredeyse çıkacak yeterli su varsa çıksın köyümün içinde daha iyi.
Evet. Bir yerin bir çeşme yaptıran, yol yaptıran biliyorsunuz bu dünyadan öbür dünyaya göçüp gittiğimizde hayatımız devam ediyor.
Evet.
Sizin de inşallah böyle bir evet kalır.
Biz gideriz ama yaptığımız kalır.
İnşallah siz bu köyün su sorununu çözersiniz muhtarım.
İnşallah.
İnşallah ben kanaatindeyim.
En büyük sorun da yol ile su köyümde.
Ya yol, yol su.
Evet. Yol ve su.
Yol su elektrik ona sonra işte.
Evet.
Elektrik geliyor şu an. Elektrik o kadar değil.
Ya son yani.
Elektriğimiz yanıyor şu anda iyi sayın izleyiciler.
Evet.
Efendim altyapısı kanalizasyon yapılmış mı bu köyün?
Hayır, hiç yok.
Altyapı kanalizasyon yok. Zaten su olmazsa altyapı yapılmaz değil mi?
Yok, yok, yok.
Yok.
Sayın izleyiciler, yani bundan önceki kaç tane muhtar muhtarlık yapmış bu köyün e, içme suyu sorununu çözmemiş. Şebekesi yok. Yani bu zaman iki bin on dört yılına gelmişiz.
Evet.
Ta Osmanlı bin sekiz yüzlü yıllarda kurulmuş bir köy ancak içme suyu sorunu var. Bu sorunun en kısa sürede çözüme kavuşturulmasını istiyoruz.
İnşallah.
Başbakanımız da Sayın Recep Tayyip Erdoğan susuz köy kalmadı dedi değil mi?
Evet, evet.
Televizyonlarda söylüyor. Biz bak burada susuz bir köy var. Burası da mahalle oldu.
Burada yani susuz deyip de o kadar değil ama ca, e, yüzeysel su.
Ya aşağı yukarı.
Şebekemiz yok yani.
Şebekenin yüzeysel su.
Ha ha.
Şunda da bu sene de yağmur yağmadı.
Evet.
Çok e, kısıklı.
Evet. Yüzeysel sular vardı.
Evet.
Onlar da evet.
Derelerden akan vesaire, üç kişi beraber olmuş. Parmağım gibi akan suları birleştirmiş. Ama onlar da kısıtlanmış şu anda.
Kendi imkanlarıyla getirmiş.
Kendi imkanları.
Yani şebekesi yok.
Evet. Yok, yok öyle yok.
Ama bu işte işte tüm şehrin amacı bu. Yani tüm şehir dediğimizde bütün.
Şu anda da köylüm hep diyor ki getirsin, parasını verelim.
Evet.
Yeter ki getir.
Evet. Susuzluk çok zor arkadaşlar.
Çok zor.
Az önce
Yaylaya gelecek var, yaylaya gelemiyor.
evet.
Yani e, çok büyük bir sorundur bu.
Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Yok, yok efendim, yok.
Yok. Sağlık evimiz var mı?
Yok.
Çocuk parkı?
Yok.
Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi yani içme suyu olmayan yerde
E, mezarlıkların kenarı bile telle şeyle çevrili değil. Onu da büyükşehire bildirdim.
çok güzel mezarlıklar müdür atamış e, Sayın Hüseyin Sözlü.
Dört tane mezarlığımız var.
Evet, bunların etrafının biz e, koruma altına alınmasını istiyoruz.
Onları bildirdim. Evet.
Çünkü hepimiz bu dünyadan öbür dünyaya gideceğiz. Biz şimdi oralara bakmazsak bizden sonra gelen nesil de oralara bakmaz.
Tabii.
Onun için biz oralara bakacağız. Çocuklarımıza örnek olacak. Onlar da bakacak bizden sonra. Değil mi efendim?
Öyle.
Evet.
Yollarımız da çok kötü.
Yok yok.
Ben kendi kepçem de var.
Tamam da yer alayım.
E, kendi kepçem de belediyeden büz alıyorum.
Evet.
İmkanım oldukça yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Köylü de zaten bana bunun yüzünden muhtarlığı verdi.
Verdi. Evet.
Zaten muhtarlığım da bir sürpriz oldu.
Nasıl? Evet. Bunu anlatır mısınız? Evet.
Efendim dört beş tane şey vardı, adayımız vardı.
Evet.
Beş aday toplandı köyümüzün bir orta bir evde.
Evet.
Hepsine haber verilmiş. Benim haberim yoktu. Ben zaten makinemle çalışıyorum.
Evet.
Muhtarla işim yoktu yani. Ben ama gene de tabii köyüm köyümdür.
Evet.
İyi birini seçilmesini istiyordum.
Evet.
E, kendilere diyordum bu kadar muhtar adayı olmaz. Birinizin üstünde kalsın.
Evet.
Eski arkadaşı seçmek istemiyorsanız birinizin üzerine yani o kadar şey yapma.
Yoğunlaşın.
Evet.
Evet.
Vesaire kendileri toplantı yapmışlar. Amcamın oğlu telefon etti o gece. Dedi gel. Dedim ne yapacaksın? Damatlığını giy gel dedi. Aynen böyle.
Evet.
Dedim ki ben ne yapacağım dedim ya damatlığı giyip de. Ya gel diyorum ben sana dedi.
Evet.
Ben de saat on birde çektim yattım. Yoruluyordum zaten.
Akşam on birde değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet.
Vesaire. Daha öncesi evet öyle de söyleyeyim, onu da söyleyelim. Ben aşağıda oturuyordum. Dışarı şuraya bir güvercin gelmiş.
Evet.
Ee,
Beyaz. Birader dedi ki kardeşim dışarıda dedi bir güvercin var dedi.
Evet.
Çıktık baktık ayağında boncuk var.
Tuttu benim adım hocam.
Tuttu.
Allah
Evet.
Dedim ya yazık dedim ya bu dedim.
Allah.
Güvercin şuraya gitti.
Kedi, ke, kedi yer dedim.
Kedi yer dedik. Koyver dedik
Evet.
Bunu kedi yer dedim üstünde çünkü onun üstüne attım yani.
yani içeri koyma. Çünkü onun üstüne attı.
Evet.
Yarım saat sonra gel işte bana telefon ettiler. Gel dediler.
Evet.
Ben de içeri gittim yattım da ben dedim ya gelemem arabam sakat dedim.
Evet.
Biz sana araba gönderiyor dediler.
Evet.
Ve yarım saat sürmeden düdüğü çaldı gel dedi. Ne oldu? Hayırlı olsun. Ya dedim ne yapıyorsunuz siz?
Evet.
Biz seni seçtik hayırlı olsun dediler. Ve sırtımı giydim. Gittim arkadaşların yanına orada toplantı yerine götürdüler beni. Dediler büyükler işte büyüklere de saygımız var.
Evet, tabii.
Köyün ileri gelenleri. Seni biz seçtik. Sen hiç karışmayacaksın. Muhtarımız sensin dediler. Adayımız.
Evet.
Muhtarı da seçeceksin dediler. Dört tanesi işte eski aday muhtar arkadaşımıza söyledim.
Evet.
Dedim sen çekildin mi? Çekildim ben seni destekliyorum dedi. Öbürü arkadaşlara da söyledim. Hepsi biz seni diyor. Biz seni dedi daha Yedi gün kaldı seçime.
Evet.
Yedi gün kalmasına rağmen hepsi dedi biz senin önüne düşecek. Herkesi gezecek mahalle mahalle.
Evet.
Senin için çalışacak. Ve de çalıştılar sağ olsunlar son geceye kadar.
Evet.
Son gece gene geldiler burada toplandılar. Benim için beni muhtar yaptılar.
Evet. Kaç oy farkla seçildik efendim?
elli üç.
Bir, bir karşınızda bir başka aday kaldı değil mi efendim?
Evet, bir aday kaldı.
Evet.
O da çekilecekti. O bir iki kişi nedeniyle çekilme demiş.
Evet.
O da önceden bana söyleseymiş ben de çekileceğim demiş.
Evet.
İttifakla verecekleri de.
Evet.
Tamam, kaldırın.
İşte köyde de değerimizin olduğunu oradan anladık.
Evet.
Büyüklerimizin, küçüklerimizin işte bize bir saygımızın olduğunu.
Evet.
Biz de kendilere hizmet vermeye çalışacağım. Şu anda da belediyeden kepçe aldım.
Evet sayın. Evet.
Kepçemi durdum, kendi kepçemi. Onun başında duruyorum. Dar olan yolları genişletmeye çalışıyorum.
Gene çok güzel efendim. Allah razı olsun diyoruz.
on günden beri de makinemi yatırıyorum. O makinenin başında duruyorum.
Evet.
Günlük de operatörleri götürüp getiriyorum.
Evet. Evet sayın izleyiciler, siz de gördüğünüz gibi sizin de takdirinize bırakıyorum. Güler yüzlü, kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş bir muhtar arkadaşımızla röportaj yapıyoruz. Burada da amcası da var. İsim neydi efendim?
Mehmet.
Mehmet. Mehmet Seğmenoğlu. Kaç yaşındayız efendim?
seksen üç.
seksen üç yaşındayız. Ramazan ayındayız sayın izleyiciler. Amcaya sordum oruç tutuyor musun diye. Oruç tutuyorum dedi.
Elhamdülillah, çok şükür.
Evet. Görüyorsunuz yani bu gönül işi değil mi efendim?
Tabii.
Evet. Evet, burada da muhtarımızın kardeşi
Açlık susuzluk yok da.
Mahmut Seğmenoğlu.
Mahmut Seğmenoğlu. Yengemiz
Yani
Eşiyim.
eşi, muhtarımızın eşi. İsmi neydi efendim?
Fatma.
Fatma Hanım. Evet. Muhtarlık, e, muhtarın hanımları daha çok yoruluyor. Ben size söyleyeyim. Misafir eksik olmuyor değil mi efendim?
zaten e, yedi ay oldu evleneli de.
Yedi ay mı?
Evet.
Yeni evlendiniz daha. Çocuk falan yok o zaman.
Yo, evlendim zaten üç ay sonra başıma şey geldi.
Yok yok.
Efendim doğum kaç? Ya kaç doğumluyuz?
bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum.
bin dokuz yüz yetmiş dört.
kırk.
Bayağı geç kalmışsın muhtarım ya. Teyze bunu niye bu kadar geç bıraktın evlenmeye?
Küçüğüm benden önce evlendi.
Kendinin küçüğü evlendi.
Ya vakit gelmezse
Sen önce mi evlendin?
Yo,
Yok yok.
Daha önce.
o en küçüğü.
Bir de abim var.
Kayseri'de öte biri oğlumun biri.
Abi.
Evet.
vakit gelmezse gül açılmaz.
Doğru, evet.
He, biri Antalya'da.
Biz
Bir de Antalya'da.
He.
sekiz kardeşiz.
Bir, sekiz kat.
iki, iki, üçü kız,
Altısı oğlanıydı canım.
altı,
Evet.
Evet. İkisi öldü.
Allah rahmet eylesin. Bak.
dokuz kardeş, dokuz.
He.
Yani İkisi öldü, biri kepçeyle kamyonun arasında kaldı yirmi yedi yıl önce.
Evet. Bak. E, evet. Evet. Allah rahmet eylesin.
Annemle babam ondan maaş alıyor.
Evet.
Ee, biri de iki yıl önce hem ustamı da hem abimi de kepçeyi beraber kullanıyorduk. on iki yıl beraber çalıştık.
Evet.
O da karaciğer kanseri oldu. Karaciğer yetersizliği Balcalı, yok Balcalı değil.
Şey.
Seyhan.
Mum Başkent.
Başkent, Başkent Hastanesi'nde yoğun bakımda bir hafta yattı.
Seyhan Başkent. Evet.
Bir haftanın içinde kaybettik.
İstanbul'a götürecektim, götüremedim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, ne olacak işte.
Evet.
Hemşerim yeri geldi konuş söylemek istiyorum şiirimi. Hep bunu izleyenler
Evet.
Ha.
bütün e, vatandaşlarımızın da duymasını istiyoruz. Bu şiirimize bir defa canı gönülden dinlerse insanların kardeş olduğu, paylaşamayacak hiçbir şeyimiz olmadığı ve ahlakın en güzel şey olduğunu öğrenecekler. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan, her yanımız ortaktır bizim. Doğru mu muhtarım?
Doğru.
Evet. Paylaşamayacak hiçbir şeyimiz yok.
Diline sağlık, çok güzel.
Evet. Teşekkür ederiz. Muhtarım, eklemek istediğiniz başka bir konu var mı efendim?
Eklemek istediğimiz bir şey, belediyelerimizde belediye yasamıza geçti.
Evet.
Köylerimize, bizlere destek çıkmasını istiyoruz. Yanlış şeylere gönderilmesini, doğru olanla yapılmasını istiyorum.
Evet. Biz köylere, yani mahalleye dönüşen köylere hizmet yapılmasını istiyoruz.
Yani taraf tutulmadan, evet, hizmet yapılmasını istiyoruz.
Eşitlik ilkesine de uyulmasını istiyoruz.
Evet, ben de yanlış yapıyorsam yanlış yapıyorsun denilmesini istiyorum.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum muhtarım. Çok güzel izah ettiniz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyorum efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim sizler buraya geldiğiniz için.
Sağ olun.